Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma ve beni izlemeye hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte e, paket açılımlarından devam ediyoruz. Hatırlarsınız arkadaşlar, bir hatta bugün attığım bir videoda e, LOL açmıştık. Şimdi on tane var demiştim. İkisi gitti. Geriye sekiz tane kaldı. Bunu arkadaşlar ben yaptım. İçine katmak istedim. sekiz tane paket kaldı geride. Şimdi arkadaşlar bunu açacağız beraber. Makasımı alayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu emoji paketi. Stickerlı. Birinci seri. Buradan açalım şimdi arkadaşlar. Evet, açtık. Şimdi ilk çıkana bakalım.
Hop açıyoruz. Bu videoda da ben varım.
Evet.
Evet. Yusuf'un kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benim aboneliklerimi görebilirsiniz.
Bir de benim kabından ne var?
Şöyle çaprazdan tutalım.
Evet. Arkadaşlar kataloğumuz çıktı. Şunlar var. Popüler, nadir, sıradan ve nadir. Tekrar iki tane.
Tamam.
Hayır. Evet. Evet. Böyle bakalım bize hangisi çıktı. Şimdi içinde arkadaşlar bakıyorum. Evet, paketimizi yırtalım. Evet, çıktı arkadaşlar. Şimdi bakalım hangisi çıkacak. Gö- gösteriyorum. <laughs> Açtım. Evet. Bize arkadaşlar nadir çıktı.
Nadir.
Bu arada bunun dişlerini <laughs> benim ablam çizdi.
Ya çok güzel yani.
Gerçekten de ablam çizdi. Bunlar stickerlıydı. Buradan açacağım şimdi sticker'ını, açabilirsem bir saniye. Evet, sticker'ını açmaya çalışıyorum. Bir saniye açıp geliyorum. Arkadaşlar sticker'ımızı açtık. Şimdi deneyelim. Şuradan. Evet arkadaşlar yapıştı. Yapıştırıp çıkarabiliyoruz tekrardan. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar çok kısa bir video oldu. Bu paketlerin arasındaydı.
Yani videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen.
Bu videonun devamı gelecek.
Evet, gelecek.
Arkadaşlar Fatih'in Torunu bin dört yüz üç kanalına abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar benim aboneklerim kapı, kapalı herhalde. Ben onları açayım.
Evet.
Yu, e, Yusuf'un da dediği gibi arkadaşlar hemen onun kanalına abone olun. Böyle bir şeydi arkadaşlar. Emoji paketimizin sonuna geldik. Bize nadir.
Daha bu serinin devamı gelir yani. Farklı farklı seri gelecek herhalde.
Evet, gelir. Evet. Gelir bu serinin devamı. Evet. Görüşürüz diyoruz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Size çok seviyorum.
Bay bay.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.
Bay bay.